O zaman oy kuzum.
Allah Allah! Köylüm döner. Dünyayı yakan adam.
Murat senin saçın yandan yemiş ya.
Değil mi? Benziyor biraz. Ben böyle çizgi kattırmıyorum işte.
<chuckles>
Oo, bir Tayland dedik, buradan bir Adana'ya gidelim.
Bu ne ya?
Fark yok.
<chuckles>
Şuna bir bak.
Milli Tayland'ımız.
Ali. Ali sen de bir yer aç ha. Vallahi billahi.
Vereceğiz, bir yer vereceğiz.
Ağlayın siz. Ben 3 lira içiyorum.
<laughs>
Yakma elini, dikkat et.
Yakacak elini.
Ne yaptın dayı?
Abim avuçladı ya lavaştan.
<laughs>
Oğlum göster göster. Bir şey söyleyeceğim.
Hindistan.
Ali'de anormal davranışlar başladı.
Tam Hindistan.
Adana Ali de başladı evet.
Vallahi.
Lavaş patladı abim.
Sen balık yiyor mu?
Lavaş patladı alo.
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Harbiden sen balık yiyor mu?
Anne sütünün işte bak faydaları ortaya çıkıyor. Emdin mi hiç anne sütü?
Ne zaman kesti annen seni sütten?
Fazla içmiş bu.
Fazla kaçmış bu.
Oğlum anne sütü de tamam, sıkıntı nerede?
Az balık yiyor.
Oy kuzum demediği için lezzet olmuyor.
Az balık yiyor.
Aldın. Kendim alınmış gibi yani.
Oğlum yanarsın yanarsın.
Ya.
Yandı zaten amına koyayım.
Of.
Arkadaşlar Adana'da
Of.
Pezevenk.
ben sana söyleyeyim mi? Hijyenin başkenti bence abi.
Tabii.
Adana hijyenin başkenti abi.
Modern Pakistan.
<laughs> Modern Pakistan.
Adama verecek sandım attı ağzına ya.
Evet arkadaşlar. Şimdi şurada da dürümler yapılmış arkadaşlar. Bunlar dürüm haline getiriliyor ve bir daha böyle kömür ateşinde
Şu an iyi mi lahmacun?
Getir Fuat Ustam, getir.
pişiriliyor.
Getir. Bir nazar var, o nazarı çıkart. O nazar artık çıksın. Öyle üfle.
Allah.
Gel gel orada çekek gel. Dönerini orada çekek.
Gel, gel.
Döner tütsülüyor diyorlar ya.
Şu nazarı bir çıkart artık.
Bu ne yapıyor? Niye köz gezdiriyor lan öyle?
Bir geleneği. Fellah geleneği değil mi bu?
Aynen abi, bizim
Allah.
Nedir bunu bir anlatır mısın?
kendi abi. Bu bakur abi göze, nazara işte böyle şeyleri yaşamayalım diye ama gene yaşıyoruz.
Ama ya. İlgi çek.
İlgimi çekiyor.
Faydası oluyor mu?
Çok.
Beterinden korusun.
Olmuyor.
He.
Allah beterinden korusun.
İşimizin bereketi de her şeyde Allah'ın izniyle.
Ya. Yani.
Hem de hangi yolda olduğumuzu iyi biliyoruz.
Millet diyecek bu ne abi?
Hak yolunda olduğumuzu.
Şimdi bu dumanı böyle atmak lazım değil mi?
Bu kadar da tadına bakayım hemen
Üzerine
Aynen böyle salavat
orada.
üzerine alacağım.
getireceğim.
Şöyle şöyle üzerine getireceğim.
Duanı oku.
<laughs> Hazırda bekliyormuş.
Fuat Hoca Efendi. Fuat Hoca Efendi.
Vallahi bana duman direkt bana geliyor.
Bak, çocuğu olmayan, evlenemeyen, kısmeti kapanan gelsin Fuat'a okuttursun.
Aleykümselam Oğuz.
Allah Allah! Deli çocuk.
Orijinal patentimizde var, her bir şeyimizde var. Ben yaptım.
Fatoş ablandan yerim daha iyi.
Ablam sen arabada başladın bu işe değil mi?
Değil mi? Fatoş abla biraz daha hijyenik geldi bana da.
Aynen.
Minibüste devam etti.
Görmüyor musun abi eldiven meldiven.
Babadan devraldın galiba değil mi?
Babadan devraldım. Rahmetli babam
Alışık olmadığımız şeyler.
Saldırma yok öyle ellere köfteye.
biz başladık. Yani ben başladım.
Saçlar kapalı.
Ve başladık.
Yani.
Minibüse geçtik. Minibüsten de şimdi dükkana geçtik.
Cansı.
Bugün menüde oyun var mı ya?
Güler yüzün yeter.
Bilmiyoruz ki.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Ben bu arada rast indiriyorum arkadan.
Şimdi bu festival alanındayız biliyorsunuz.
Belki oynarız diye.
Bugün oynamayız ya Rust'ı.
Aynı şekilde burada da hizmet veriyoruz.
Bugün değil ya. Herhangi bir gün.
Ha onu yaparız.
Anlık salatamızla meşhuruz.
Ya benim Rust'taki şeyim amacım ne biliyor musun Furkan?
Hı.
İndirsek şöyle bir böyle nasıl diyeyim bir 10 kişi olsak veya 8 kişi olsak 4'e 4 kendi aramızda bir vs.
Ha, olur da
Bak CJ'de var.
hazır şeydeyken almaları lazım.
Bak CJ'de var.
CJ'de var, Mehmet'te var, sende var.
Mehmet'te var. Bende var. İşte kayalar isterse kayalarda var mesela. Anladın?
Evet, tamam.
O tarzda.
6 kişi falan olduk zaten şimdi.
İşte bizim Mehmet'le şey
Bekir, Jet'le Gökalp alacak.
Jet de eşeği alır. Bekir'le Gökalp'in de alması lazım. En azından 3'e 3 ya.
Abi Gökalp'in CS skinlerini satsa alır. Ay yetiyor.
O derece.
Evet. Adam 5 dolara vermiş.
O zaman biz onu sattıralım Gökalp'e.
Aynen bir gelsin.
Alsın. Bekir de sikimde değil bir şekilde alsın amına koyayım şeyi.
Yani.
O da alırsa ne olur?
5 gün var. 5 gün içinde alsın.
Aynen bu sefer biz kaç kişi olmuş oluyoruz? 3, 4, 5, 6.
İyi.
Zaten 6 oluyoruz. 3'e 3 biz kendi aramızda vs yaparız.
Olur.
Tamam yapalım bunu. Konuşak bugün.
Kalabalıkta da aynı sistemi
Yapıyorsun. Kaliteyi bozmuyorum diyorsun.
devam ettiriyorum. Kesinlikle kaliteyi bozmuyorum.
Tamam.
Peki Fatoş abla şimdi merak edilecek. Fiyatları nasıl oldu?
Festivalde mi?
Festivalde normalde ekmek arası köften ne kadar şu anda?
Ekmek arası dükkanda 70 lira.
70 TL ablam.
Bedava amına koyayım.
Bu şekilde.
Bedava.
Malum masrafımız çok.
Tabii biraz daha yüksektir.
Mecburen.
Ben şu an 3 yere 250 liraya yiyorum İstanbul'da.
Cansın ablam. Ellerine kollarına sağlık.
Abi biz bugün
Teşekkür ederim. Afiyet
Kadın girişimine desteğimiz hiçbir zaman bitmeyecek.
okulun hemen karşısından dürüm söyledik.
Teşekkür ederiz.
75 lira.
Hele senin gibi güler yüzlü olsa yeter ablam benim.
Köfte mi?
Köfte değil normal tavuk dürüm.
Ben köfteden bahsediyorum. O ne la?
Evet. O köfteyi yerim daha iyi yani.
Tatlı mı o?
Halka tatlısı. Diğer adıyla
Bu nasıl halka tatlısı oğlum?
halka tatlısı değil mi abi ya? Kesecek onları.
Yetmediği zaman yenisini açıyorum ya.
Mumbar gibi.
Harbiden lan. Bak.
Ulan lan.
Bu nasıl bir tatlı lan?
Ne yaptı ya o?
Ben anlamadım ki. Yaptığı şey şu an neydi? Ananı satayım.
Aa,
Gitti hepsi.
tamam doğru olan bu da az önce yaptığı ne? He sıktı.
<laughs>
İçindeki fazlalığı aldı.
Nasıl yani?
Yani onun içinde şerbet birikiyor ya abi. Sıktı. O fışkırdı hemen. Oo.
Dondurma.
Maraş. Diyeceğim de Adana bırak.
Pamuk gibi geliyor.
Tabut mu taşıyorsunuz amına koyayım?
<laughs> Maraş döner. Ali Baba'nın çiçeği.
Bu nasıl erimiyor ya? Ben anlamıyorum ya.
Kesme. Kesme dondurma.
Bu ne oğlum, siyah siyah şeyler var. Ha, boşluklar onlar.
Antep fıstığı miydi ya?
Boşluk boşluk, tamam. Bak şimdi. Hiç yedin mi lan böyle bunlardan?
Yok. Böyle
Buz gibi olandan. Ben de hiç yemedim amına koyayım. Yok, bu da tam öyle Maraş dondurması değil. <laughs> Ablanın ağzının suyu aktı amına.
Bunu bunun içerisine katıyorsun değil mi? Ben dedim kesiyor, dağıtacak mı, ne yapacak?
peyniri anımsatıyor ya bana.
Harbiden he. Kaymak yaptın amına. Nasıl hakiki la bu? Hakiki vuruyorlar vuruyorlar kırılmıyor.
Umarım öyle servis etmiyorlar.
<laughs>
Bizim abi nereye kayboldu ya, ses çıkmıyor.
Güzel mi lan Oğuz? Harbiden konuşmayınca sarmıyormuş ya video.
Oy buldum demesi var.
Şu an sadece çekiyor. Öksürenler, tıksıranlar, herkesi arkada ama.
Şöyle bir tane külah koysam.
Külah onu koymayacak inşallah.
<laughs>
Benim telefon çalıyor bir dakika.
Bu nasıl şey amına? Bunu harbiden külah mı koyacak?
Abart abi.
Ya siktir git amına.
Abart. Abart.
Abi kessene.
Ulan bir an uzatınca harbiden öyle verecek sana.
Şu an şey kanalın sahibi kalp krizi geçiriyor. Her yerde et var, her yerde kebap var.
Cennete düşmüşüm.
<laughs>
Ama hala oy kuzum yok.
Ama böyle yerlerde şey yok. Yani lezzet beklememek lazım. Hızlı hızlı yaptıkları için tam pişmiyor amına koyayım. Ha bak konuştu, kaynak yapma. <laughs> Bu ne oğlum, hepsi parçalanmış.
Oo, parçalanmış bile.
Cihangir kolay gelsin.
Hoş geldin hocam. Teşekkür ederim. Nasılsın?
İyidir vallahi, ne yaptın? <laughs> Dumanların içinde. Sen en sonunda deodorantını bulmuşsun. Deodorantı bulmuşsun.
<laughs>
Bulmuşum abi. Ey maşallah be.
Aha.
O
Peynir mi?
tam çözemedim bunu. Bu ne ya?
Peynir, peynir bu.
Gaz çıktı.
Aynen bak peynir.
Bu üstüne örttü ne? Hayvan derisi mi?
Deri oğlum, hayvan derisi.
Ha, aydınlandım ya.
Ya da peynir ya da tereyağı. Ne lan bu peynir ama benim bildiğim ya.
Tereyağı gibi ya. Peynir bu kadar sarı olamaz gibi düşünüyorum ama.
Yok oğlum, peyniri yapıyorlar.
Bu peynir keçi ve koyun
Bak peynir.
Ha, peynirmiş.
sütlerinden yapılıyor. 18 ay İvriz'de mağarada dinlenmede kalıyor, olgunlaşıyor. Daha sonra satışa başlıyor. Şu peynir tam 18 aylık.
Ya Furkan gördün mü? Dolaba koysan 18 ayda küflenir amına koyayım. Bu da küflenmiş de.
İvriz.
Şifa abi onlar. Şerbet.
Zaten olayı o bunun ya.
Karaman'da.
Pabuç pabuç olmuş üstü.
Üstlerini temizle dayı. Oo.
Ey adam gibi temizlerken.
Temizliyormuş gibi yapıyor şu an zaten.
Gösteriş. Hepsi değil. Neyse düşmedi. Söylememe gerek kalmadı.
Ama tepsiye koyacak galiba. Of, çok iyi lan.
Şöyle peynirimiz.
Harbiden pürüzsüz.
Aha.
Aha!
<laughs> Al sana pürüzsüz abi. <laughs> Kubbe gitti amına koyayım.
<laughs> Bir dilim.
Oha, o nasıl yeter amına koyayım. Biz ona burada kaç para veriyoruz?
Oha harbiden verdi. Ver abi onu da bana. Gözleme mi? Tostçu.
Aa, Tostçu Mahmut. Adana tostu.
Evet, gözleme de tam tersi duruyor bu şey.
Acı atıyorum abi var ya, o işte.
Biliyorum ya. Tam da diyecektim yağı az atın.
Sucuğun kendi yağısı da vardır ya. Oğlum ben ne zaman izlesem bu videoları acıkıyorum ya. Ben sevmiyorum oğlum Tostçu Mahmut'u.
Çok selam söyle. Adana'ya bekliyoruz.
Biber içini bir bak yumurta kırak. Gel biraz da ben karıştırayım sen. Yumurtaları hazırlayın. Oğlum yumurta kırsın.
Tamam, birlikte kırarız. Malik bir taraftan, ben bir taraftan kırarız. Malik o yumurtaları şey yap, ufak ufak pişsin de Mahmut ondan sonra. Orada kalsın sende. Önce bir pişsin ondan sonra.
Fazla yanmıyor değil mi altı?
Sucuklar dağıldı, altına yapıştı lan.
Çok attık ya iş.
Çok yavaş hareket ediyor ya.
Harbiden bunu normalde Mahmut böyle yapmıyordu.
Normal bayisinde çalışanları
Noel Baba'ya benziyor tostçu.
Bir de onlar sucuk atmıyor ha.
Yumurta kırıyoruz abi.
Ha babası. Böyle yumurtalı falan ya ben sevmiyorum ya. Bir de sucuk atmıyorlar. Yumurta, domates, kaşar. Bir de acı amına koyayım bolca.
Tek başıma yapıyorum.
Var var, burada var Malik.
300 tane ekmeği.
Mahmut Baba al, devam et Mahmut Baba.
Hadi devam.
Bey Mahallesi.
Mahmut Baba.
Hayatı anlatacağız işte.
Yok kaymaz. Kaymaz. Mahmut Baba devam edelim mi?
Yeter yeter.
Yok olmaz.
Adam tek eliyle 3 tane kırdı.
Sucuklu yumurta oldu ama ya.
2 saniyede. Adam
Baksana oğlum sucuklu yumurta.
Acıyı at.
Hadi birlikte.
Hadi oğlum.
Birlikte atıyoruz.
biber de atsa menemen olacak.
Adana için, Türkiye için.
Adana için, Türkiye için,
Bir de benim için. Senin için atıyorum. Hepiniz için atıyorum abi.
dünya için, Amerika için, herkes için
Atıyorum abi.
Amerika ben ne alaka abi?
<laughs>
Mahmut Baba'nın eline de attık.
Mahmut Baba az
Az ama az o az. Daha Acı atıyorum abi.
Tüm Türkiye'ye acı atıyorum abi.
Abart abi. Kapat direkt üstünü örtüyor.
Ne oldu? Ne oldu abi?
Dağıt Mehmet abi dağıt.
Az gibi ya.
Bal gibi diyor ya.
Hepsini dökersek yanar. Adana yanar. Adana sıcağı gibi. Evet.
Arkadaki abim bayılıyor galiba.
Dokunuşları yapalım. Mehmet oğlum sen de yap.
He?
Heh böyle ya. Çocuğu da atacaklar ama.
Çocuğu atıyorum abi.
Harbiden çorba oldu amına koyayım.
Çek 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 çabuk.
Hemoroid garantili.
Çocuk bu görüntüyü görünce korktum.
Hadi Malik sen devam et bakalım. Tamam.
Abi.
Çek abla çek bak.
Menemen harbiden menemen. Domates eksik.
Ne oldu oğlum ya?
Normalde böyle yapmıyorlar diye biliyorum ben ya.
Böyle yapıyorlar ya.
Bu iyicene çok slow.
Çok yumurta kırdı. Şov yapacak ya. Toparlayacak ama birazdan. Tam pişsin yumurtalar.
Bir banma hocam.
Aha bak. Şirin baba. Bak gördün. Bak domatesi de atmış. Şu an menemen bu.
Ne bandır.
Oo.
Başını niye bandırmadın?
Ya yok kötü ya bu. Ben sevmiyorum. Böyle tost mu olur amına koyayım?
Yok ya hani salça ya. Neyse abi yaklaştırıyorum.
Gerçek
Ya abi.
Ya be. Oo. Yedim oğlum yedim.
Hüş. Damarlar tıkandı.
Harbiden kalp damar hastalıklarına hemen randevu alman lazım onu yedikten sonra.
Orası çok ısınınca. Salça nerede?
Aha.
Bir gösteri yapayım sana.
Ya oğlum. Furkan.
Efendim.
Yedin mi hiç?
Tostçu mu abi?
Yok yani şu an yer misin?
Ha yerim bunu.
Yok yemem ya.
Ellerine kollarına sağlık.
Eline sağlık Mahmut dayı. Hayırlarına sağlık.
Haydi Adana'ya buyurun, Adana kebap
Aha.
Oha.
burada.
Hocam kebap yalnız ateş yok.
Adana kebap burada.
Nasıl pişecek?
Kebap.
Ya pişerse?
<laughs> Max Adana esprisi. <laughs> Mizah.
Fiyat işareti. Ha, Salih Usta yok mu ya burada?
Harbiden ya, Salih Usta nerede ya?
Nerede o? Kim o?
Ne oluyor ama? Bu nasıl video bitirişi ya?
Hop lan. Bu nasıl bitiriş?
Ya amına koyayım ya dedi, video bitti amına koyayım.
<chuckles>